Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, bugün çok güzel bir şey aldım. Ama videosunu çekemedim. Unuttum. Şimdi göstereceğim. Bakın, buraya gidiyoruz değil mi arkadaşlar? En az kupadan yukarı doğru çıkıyoruz. Ben biraz kastım, en az da değil ama. Evet, gördüğünüz gibi kedi kiti aldım. Evet. Kiti aldım bildiğiniz. Arkadaşlar, uğraştım. 4000'e getirdim. Bunu aldım. Şu 925'liği gördüğünüz gibi. Aldım. Zaten benim burada 271'den fazla varmış. Bunu da kendisi Byron'a verdi. Daha kasmadım. Şimdi sizlerle birlikte kupa kasacağız kedi kitle beraber. Evet, kedi kiti alıp maça başlıyoruz. Şöyle başlasın. Şunu da şuraya çek. Tamam.
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Öyle kal. Sen gel bana.
You aren't kidding around, are you?
Tamam. Evet. Hemen karlı aldık. İnternet kasmaya başladı. Evet. Çok güzel. Her videoda internet kasmaya başlıyor. Neyse, biz hiç konuşmadan şöyle alalım. Gel gel gel. Arkadaşlar, nedense bunun ultisi işe yaramıyor. Değil mi? Ultisini hiç sevmedim ama. Kırmızı ışıklar ne? Neyse. Ya internet kasma kasma. Çok kasıyor arkadaşlar. Bak. Kıpırdayamıyorum. Yok, bir de beni öldürecek var ya. Tamam, bitti. 9 gel. Artık olsam hiç işlemez. Hatta gol yine işlemez. Güzel değil mi? Hemen maçı zaferle bitirdik. Tekrar başlıyorum. Arkadaşlar, bazı günler video atamıyorum. Kusura bakmayın. İşim çıkıyor. Neyse. Arkadaşlar, lütfen videoyu gören herkes abone olup like atsın. 3 abonemiz var. Niye bu kadar yavaş gelişiyoruz? Video atıyorum da. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Sık sık sık.
Hadi. Tamam. Sen de gel. Tamam. Şöyle bunu da alalım.
You are stuck with me.
Hadi hop hop. Tamam. Ultisini kullanamadı. Çok güzel. Hesaplaşma. Severiz hesaplaşmayı. Ya internet yapma ya. Gözünü seveyim. Zaten en sevmediğim şey internetin kasması. O bit. Sen. Tamam. Evet, bu maçımızı da zaferle bitirdik. 10 artı 2 12. Şimdi bir çıkalım. Şurası biraz daha yükselse. Bakın arkadaşlar, aldığım anda bu kostümü aldım arkadaşlar. Bir de fark ettiyseniz. Bir hemen başlasa. Bugün kedi kitle kasıyoruz arkadaşlar. Ama bütün haritaları oynayabiliriz. Evet, maç başlamış bile. Bize geç koydu. Vur, vur, vur. Hadi Kit. Arkadaşlar, Kit'in menzili çok hızlı doluyor. İnterneti kasmasa ikide bir birinci olacağız da. Baksanıza arkadaşlar, haklı değil miyim? Şimdi o yüzden canı sıkılıyor ama kusura bakmayın. İnternet sonuçta ben hızını ellemiyorum. Yavaş mı hızlı mı ben ellemiyorum. Kendisi oluyor. Her video çektiğimde ya internet yavaşlıyor ya bir şey oluyor. Ya sen niye o küpleri aldın? Neyse. Şöyle gidelim. Hemen seni de alayım şöyle. Arkadaşlar, güzel ilerliyoruz zaferle. Çok güzel. Arkadaşlar, bir şey unuttunuz galiba. Kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz değil mi? Sakın ha unutmayın.
Don't start believing.
Şimdi hemen seni alalım. Demek ki hayır. Stark.
Neyse. Kuyruğunu yiyor. Kit'e böyle yapılır mı? Neyse, zaten bütün maçları zaferle bitirdik. Bir kez ilk başta elendik. Sorun yok. Hemen şu üçlü yere dalacağım. Benim işime gelir bu üçlü yer. Ya. Arkadaşlar, internet kasıyor. Oyun çok sıkıcı oluyor ya. Hemen şuraya alacağım. Adam geldi. Hayır. Bu Brock muydu az önce tekrar gelip almamış. Şöyle hemen seni öldürüyorum Brock. Kusura hiç bakma. Kusura hiç bakma dedim bu arada. Kusura bakma yani. Hemen aldım. Rahatça oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, videoyu saat kaçta çektiğimi göstereyim. 00:27. 0:27 işte. 12.30'da, 12.30'da çekiyorum. Hemen bu saatte bir internet kasıyor ya.
Feline frenzy.
Niye kasıyor ki? Neyse, şu çarpı işaretini de koyalım. Neyse, koyamadım. Hemen devam. Hiç beklemiyoruz. Evet, kitle bayağı bir kastık. Maçlar bizim için çok kısa sürüyor. Hemen bitiriyorum.
Try to get over it.
Gel gel, çarpı işaretini koysam sen öldürmedim. Ölmemişsin. Yine ilk başta yenildik. O da güzel. Eksi 2. Bazen eksi 5 falan da verebiliyor. Karakterimiz çok kupa olmadığı için vermedi. Baksanıza, oyuna bile geç alıyor arkadaşlar. İnternet kasıyor. Tamam.
Did I smell tuna?
Kasma. Gözünü seveyim, kasma. Tamam arkadaşlar, bakın böyle oynayınca çok güzel. Rahat oynuyorum. Böyle. Hemen hadi ya. Ne yavaşmış kardeş.
Feline frenzy.
Ulti boşuna gitti. Kedi kitle hiç kutuları atlamayı denemedim diye öyle yaptım. Bazen arkadaşlar şey, hani adamlar da alınca tırmalıyor, tırmalıyor ya. Öyle olur diye şey yaptım. Sen Siz başıma belasınız. Hayır. Hayır yapma. Kaç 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 kaç. Ya neyse. Öldük. Arkadaşlar maçı 11 dakika, ay işte videoyu 11 dakika yapacağım büyük ihtimal. Fazla uzamasın arkadaşlar. Hem saat geç. Fazla şey konuşamıyorum. Herkes yatıyor diye. Tamam. Şurayı aklımızda koyalım. Çarpı koydum arkadaşlar. Maç bizim elimizde. Bu maçı öncelikle bitirebilirsem videoyu da bitiririm. Size söz veriyorum. Maçı birincilikle bitirirsem videoyu da bitireceğim. Ama birincilikle bitirmezsem o zaman videoyu devam ettireceğim birinci olana kadar.
You are stuck with Live, love, laugh,
İnternet kasmazsa ben net yaparım arkadaşlar. Fazla ultiyi kullanayım. Tamam. Şurayı da alalım. Tamam. Şimdi şu parayı da alıyorum. Hop. Tamam. Of, maçı birincilikle bitirdim. Arkadaşlar tam 11 dakikada bitireceğim. Bitiremeyeceğim artık. Tam 11 değil de 11 saniye. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda şu bir dakika göstereceğim. Güç ligini almaya çalışacağım. Güç ligini net alırım bir dahaki videoda. Erken çekersem. Bakalım kim aktifmiş. Kaan. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirişe geçelim. Bugün kedi kitle kupa kastık. 100 kupa civarında. Evet, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımıza katılın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Zilleri açın. Yorum atın. Görüşürüz. Kendinize de iyi bakın.